N T Build, BizzHaber günlük haber bültenini sunar. Belçika'da günlük koronavirüs vaka sayısı on altı bini geride bıraktı. Ulusal Sağlık Enstitüsü Scanisto tarafından pazar günü yapılan açıklamaya göre Belçika'da günlük koronavirüs ölüm ortalaması yüzü, yeni teşhislerin ortalaması ise on altı bini geride bıraktı. Belçika'da yoğun bakım ünitelerinde sadece yüz altı yatak kaldı. Belçika Tıbbi Sendikalar Başkanı Philippe Devos, Covid on dokuz hastaları için yoğun bakım ünitelerinde ayrılan toplam iki bin yataktan sadece yüz altı tanesinin boş kaldığını açıkladı. Geride kalan yatakların on gün içinde dolabileceği belirtildi. Yılbaşını geleneksel bir şekilde kutlamak mümkün olmayacak. Belçika Federal Sağlık Bakanı Frank Vandenbroucke, yeni koronavirüs önlemleri nedeniyle bu yılbaşında ailelerin toplanarak kutlama yapamayacağını söyledi. Vandenbroucke, karantina ilan eden diğer ülkeler gibi ailelerin belli sayıda kişiyle misafir olmadan kutlama yapacağını belirtti. Kısmi olarak açık kalacak mağazalar belirlendi. Belçika'da karantinanın yürürlüğe gireceği pazartesinden itibaren kısmi olarak açık kalacak mağaza ve dükkanlar belirlendi. Buna göre gece dükkanları dahil marketler, hijyenik ürün satan dükkanlar ve eczanelerle benzin istasyonları gibi temel ihtiyaç sunan yerler kısmen açık kalacak. Ege Denizi'ndeki depremde Türkiye'deki ölü sayısı elliyi geçti. Cuma günü Ege Denizi'nde yaşanan deprem sonucunda İzmir'de hayatını kaybedenlerin sayısı elli bire yükseldi. AFAD yaklaşık dokuz yüz kişinin yaralandığı depremde yaralıların yarısından fazlasının hastanelerden taburcu edildiğini belirtti. Karantina öncesindeki gün mağazalar önünde kuyruklar oluştu. Belçika'nın birçok kentinde pazar günü mağazaların önünden uzun kuyruklar oluştuğu dikkat çekti. Kriz merkezi IKEA gibi karantina kapsamında kapatılacak mağazalar önünde toplanmak yerine e-ticaretle alışveriş yapılması gerektiğini vurguladı. Sendikalar yıl sonu primleri konusunda endişeli. Belçikalı sendikalar karantina nedeniyle işlerinden uzak kalacak olan birçok çalışanın yıl sonu priminden yararlanamayacağından endişe duyuyor. Öncelik taşımayan sektörlerde çalışan kişilerin primler olmadan çok zor duruma düşebileceği belirtilerek bu konuda düzenleme yapılması istendi. N T Build, BizzHaber günlük haber bültenini sundu.